Çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın.
Aç, aç olmayan bir ülke var mı? Almanya mont dağıtıyor vatandaşına.
Ben ben Alman vatandaşıyım. Oradan.
Almanya vatandaşına mont dağıtıyor.
Almanya'yı gördünüz mü?
O olmasa biz aç kalırız, aç. Çalışan yok.
Abi ne alakası var ya?
Bunların hiçbiri Bu delikanlı çalışmıyor.
Suriyeliler olmasa aç kalırız. Yapmayın şöyle ya. Ya ne aç kalacağız? Düne kadar Suriyeliler mi vardı abi? Gözünü seveyim ya.
Muhabbeti bölüyorsun.
Abi aynı deme, aynı deme.
İşin kurnazlığına kaçmayacaksın.
Abi ne kurnazlığı? Kurnazlığı yapan sensin. Bak soruyorum adama.
Bak ben sana söyleyeyim.
Hayır, bak sor.
Av- Avrupa'yı gördünüz mü hiç? Avrupa'yı
görmeye gerek yok.
Ya nasıl gerek?
Ama laf atıyorsun oraya.
Karı çalışıyor, koca çalışıyor, oğlu çalışıyor, hepsi çalışıyor. Burada bir kişi çalışıyor, on kişi yiyor, ondan sonra açız. Açsın tabii kardeşim. Bir kişi on kişiye bakmaz ya.
Kimi de çalışmadan yatarak maaş alıyor orada.
Cebinde kaç liralık telefon var?
Ya dayı telefon
Ya kaç liralık? Ya
Ya bu telefonu hala veriyor.
Ya ablan da var.
Telefon temel ihtiyaç amca. Bununla git sigaranı al. Hadi bununla git sigara bile alamazsın.
Bizi mahvetti baba, tütün içiyoruz, tütün tütün. Ne Gel de içme, hazır paket.
İçme, içme. Hiç içme.
Sigara kırk milyon oldu, elli milyon olacak.
Aa, keşke, keşke yüz dolar yapsalar.
Abi sen burada konuşsana şurada.
İçme.
Ne, onun, onunla her şeyi içiyorsun. Evet.
Şimdi ekmek açıdı. Biz iç, biz, biz içmiyoruz, ölüyoruz mu? Biz içmiyoruz, ölüyoruz. E içme.
De gel de kahrını çek. De gel de.
Derdinle
Benimle abla bir tane var, o da baş, onu da indireceğiz.
konuşalım,
Bize başka çaremiz de yok.
İndiremezsin onu. Biz varız, biz arkasında.
Sen daha Az önce iki Burada elli kişi vardı.
sonuna kadar devam. bir telefon olsa da.
İki kişiyle baş edemedik gitti. Abi su içmiyorum abi. Abi
Üstadım ben İnönü
ya kesinlikle öyle demek istemiyorum. Sizi öyle düşünme, çok ısı, çok havlayan köpek ısıramaz.
Abla şu anki şu anki durumlardan memnunsun yani.
Çok memnunum. Allah, Allah uzun ömürler versin.
Çok memnunum. Bak hiç memnun değiliz diyor. Geçinemiyoruz diyorlar.
Onlar
bunlar, vatandaş, bunlar Z kuşağı. Bunlar anladın mı? Yokluk görmemiş. Tokluk görmemiş. Şükür bilmiyor.
Görmemişler.
Sen muz
Ben Bunlar nankör, bunlar şükür bilmiyorlar.
namkörler mi?
Nankörler bunlar.
Tek tek konuşuyorlar.
Bu, şimdi
ne olduğunu bilmiyorduk muzun. Sen daha bu rahatlıktan ölüyorsun.
Bu yaşıma kadar muz yememişim.
Benim,
Ya sen ne, ne muz yememişsin?
Vallahi
Yalan konuşuyorsun.
Muz yemek lüks mü abla?
Benim anamın elinde şu kadar tezek parçası vardı. Kimin bacası tütüyor diye koşardı. Bakardı, oradan ateş getirirdi. Şimdi o, şimdi o ocak, o,
Kaç yıl önceydi o sene.
Bak açım diyor bak.
Tezek, tezek,
Açlıktan ölüyoruz, ölüyoruz.
Gel doyurayım seni lan.
Bu yirmi senede, seksen senede olmayan şeylerin hepsi oldu. Türkçeyi baştan başa anladın mı?
Sen, sen tezek kaç yıl önce yakıyordun?
Ya. Kim?
Sen tezek kaç yıl önce yakıyordun?
Oo.
Kaç yıl? kırk elli, kırk elli elli oldu.
Sonuna kadar açarsın, banyo yaparlar, koyarlar şuraya. Ondan sonra akar akar.
Doğalgaz, kömür hepsi uçtu, odun uçtu.
Kovanı koy. Her şeyi idare et bakalım.
Vallahi dört tane de yavru büyüttüm. İki tane de sokaktan
Babam bak babam, babam şu an köyden nakliyecilik yapıyor. Babam hala köyden tezek getiriyor, biz tezek yakıyoruz.
Ben bunları derken bile utanırım. Sıksan suyun taşını çıkar çıkarım.
Çocuk ve torunlarım vardı, onlar, onlar şu an
Kim?
Senin yaşına benim, benim var senin gibi bir torunum çalışmıyor.
isyan ediyorlar.
on bin lira aylık veriyorlar, çalışmıyor ki. İşte durmuyor. Ne yapalım?
Gel bize de ver. E, valla bana verseler ben de çalışmam.
Şükürsüzlük var, şükürsüzlük.
Tembelliğinden.
Ya sen işsiz misin? İşin var mı senin?
Ben fırında çalışıyorum, fırında ben fırında çalışıyorum.
Tamam, fırında, daha ne istiyorsun? Fırında sadece on beş bin lira aylık alıyorsun. Daha ne istiyorsun?
on beş, on beş olsa ben sen elini öperim. Valla bile yedi milyar maaş veriyor.
E, yedi bin lira maaş veriyor. Kahvede oturmaktan iyidir. Çalış.
Afganı sekiz bin dokuz bin lira.
Sigara içemiyormuş da derdi onu ya.
Diyorlar ki kiralar yedi sekiz binden başlıyor amca diyorlar. Artık biliyorsun evler bir buçuk iki milyon.
Ya sekiz bin Ya sekiz bin beş yüz
Eskiden bir Tofaş araba vardı biliyorsun, beş altı bin liraydı Tofaş.
Fırın,
yüz yirmi bin çekiyorlar Tofaş'a. Bu nasıl?
Ekmeğini veriyor, yatağını veriyor, aylığını veriyor.
İyi günler. Reisimize uzun ömürler versin Allah.
Peki, teşekkür ederiz.
Yatağını veriyor, orada yatırıyor.
Şuraya geç. Kamera.
Sen, sen afaklı konuşuyorsun, sen bana konuşma.
Ben konuşuyorum bak şu an ben Üsküdar'da oturuyorum. Aylık aylık yedi bin sekiz bin başlıyor. Ben konteyner bir bin lira kiralamışım daha konteyner. Konteynerde yatılır mı?
Fırınlar kendisi yatırıyor, sen şey yapma. Fırınlar yatırıyor.
Şükrede onu bulamayan var.
Bulam, valla var abi, Afganı dışarıdan.
Bulan da var dayı, bulan da var, onu bulan da var.
on bin alıyor.
Senin boyun bir karış.
Şu yirmi sene
Biraz biraz geri gelin, biraz gelin abi.
karış. Yok
Ülke yirmi senede Avrupa ayarına geldi.
Biraz gel bu tarafa, bu tarafa. Biraz gel abi, gel abi.
Avrupa ayarına.
Kameraman orada.
Tamam mı? Türkçe konuşan bir ülke dünyada anladığında saygılı bir yere geldi. Bundan evvel böyle gidip milletin karşısında böyle duruyordun. Şimdi anladın mı bütün dünyanın her tarafına Türkiye dağıldı. Askerini besliyor.
Mecburen.
İçerisinde kilitlenmiş kalmış neye?
Mecburen
Uçağı, uçak, uçağını yapmaya başladı. Motorunu yapmaya başladı. Helikopterini yapmaya başladı. Denizaltısını yapmaya başladı. Köprülerini yapmaya başladı.
Hani bize faydası yok. Bize faydası yok.
Size ne yararı var?
Sana al bugün yedirsin. Ya bu tavuk değil zamanla.
Sen daha bu
bulmaya başladı. Gazını bulmaya başladı. Bunları görmüyor musunuz ya?
kırk yılda yaşamayız.
Ya bak Ankara'dan ta bak Edirne'den bana, Van'dan Bitlis'e, Bitlis'ten Rize'ye her taraf Türkiye'nin her tarafı yeraltı şeyler, çalışmalar, tünellerle yollar birbirine bağlandı. Bir ülkede yol olmazsa sanayi olmaz. Bir ülkede yol olmazsa sanayi olmaz. Ya fabrikalar çalışmaz.
Siz yaptırmıyorsunuz ki. Sizin tabii P K K geliyor, makinaları kesiyor, yıkıyor, dokuyor.
Yaklaşsana abi şöyle, kameraya girmeyelim.
Yani bir köşeye. Sorun artık sorun P K K değil, millet geçinemiyor abi. Millet aç aç.
Ya aç çok ka karnını.
Niye ben bak ben ben de senin gibiyim. Ben
Kim açsın? Gelsin ben doyurayım karnını ya.
Allah'ını seversen.
Geçinemiyor.
Aç yok.
Millet aç aç olmayan bir ülke var mı? Almanya mont dağıtıyor vatandaşına. Mont dağıtıyor.
Ben ben Alman vatandaşıyım. Oradan.
Almanya vatandaşına mont dağıtıyor.
Almanya'yı gördünüz mü?
Almanya'dan geliyormuş bak.
Oranın vatandaşıyım ben. Buradaki insanlara acıyorum, acıyorum.
Gel abi.
Korkuyorum ben buradan.
Sen, sen bak. Bak
Benim de yakınlarım var orada. Benim de yakınlarım var orada.
Ben orada oturuyorum.
Alışveriş yapmaya buraya geliyor.
Abi bizim de akrabalarımız var. Gözünü seveyim ya. Biz de gidip geliyoruz.
Alışveriş yapmaya buraya geliyorlar.
Sen kahvede çalışıyorsun.
Arabaları doldurup gidiyorlar.
Almanya mont zaten montu mu yok Almanların?
Kardeşim bak dinle.
Çalışıyor. Aç olanlar kahvede çalışıyor.
Bir dakika, bir dakika.
Dur dur dur.
Bir dakika.
Dur dur bir dakika bir dakika. Biraz şöyle gelsenize, kameraya girmeyelim.
Saat bak.
Biraz bu tarafa bu tarafa gel abi.
Çalışırsan değerin var.
Bu ülke iki bin yılında bak iki bin yılına kadar bak dinle bir dakika sakin bir dakika bir dakika.
Almanya'dan gelen abi gel abi sen de.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur abi sen bu tarafa gel gel.
Alman kardeşimizi dinleyelim.
Bak bu ülke bak bu bak bak bu ülke hemşerim bu ülke iki bin yılına kadar memur memur maaşını ödeyebilmek için Lüksemburg gibi götü boklu bir ülkeden bir buçuk milyon euro veya dolar borç alabilmek için
Bak aha, Alman bu bu. Gel.
Helal olsun bravo.
kapısına doğru.
Helal olsun.
Anladın mı? Şimdi dünyada bütün Afrika ülkelerine, Orta Doğu ve Orta Asya ülkelerine en çok yardım yapan ülkeyiz şu anda.
İşte yardım yapılıyor diyor.
Dünyada
Abi bir şey diyebilir
Yardım yapılıyor da diyor.
dünyada en çok yardım yapan ülkeyiz biz.
İlk, e, ilk önce kendi vatandaşına yardım yapsın.
Varsa da yoksa da İslamiyet de bunu gerektirir kardeşim.
Kendi vatandaşına hayır.
Komşum açken ben tok gezemem.
Ama bak diyorlar ki Suriyeliler, Afganları bizden daha çok düşünüyor diyorlar.
Heh. O e, ya bizden çok, ya kardeşim o o günlük o günlük
Suriyeliler olmasa biz aç kalırız, aç. Çalışan yok.
Abi ne alakası
konjonktür kardeşim.
Şunların hiç, bunların hiçbiri çalışmıyor.
var ya? Suriyeliler olmasa aç kalırmışız.
Ya
Bu bir delikanlı
Yapmayın şöyle ya.
kardeşim aç
çalışmıyor.
Ya ne aç kalacağız?
kalmayız ama bir dakika.
Düne kadar Suriyeliler mi vardı abi? Gözünü seveyim ya.
Beni bir dinle.
Ama o,
Şu an beni bir bak
Biz Türkler vardık yani ya.
ya Türkler çalışmıyorlar kardeşim.
be, beni bir dinle. Bak beni bir dinle.
Biz abi
Türkler çalışmıyorlar.
Bir saniye sakin sakin.
ne? Bak ne diyor görüyorsun.
Tamam.
E, Suriyeliler olmasa açlıktan ölürmüşüz.
Tamam sakin. Bak ben sana açıkla bir açıklayayım sana kardeşim.
Onlar kim abi ya? Düne kadar onlar mı vardı? Gözünü seveyim.
Bir sakin olun, bir açıklayayım size kardeşim. Şu anda şu anda dünyada şu anda dünyada ekonomik kriz yok mu?
Yani onlar mı bizi ayakta tutuyor?
Bir dakika. Bir de hayır kimse hayır hayır hayır.
Dünyada dünyada minimal krizler var.
Bir dakika.
Yüzde altı, yüzde yedi iken yüzde beş iken.
Minimal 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 yok yok öyle bir şey öyle bir şey yok.
Abi aç interneti bak gözünü seveyim ya.
Bak bu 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 dünya hemşerim sen muhabbeti bölüyorsun ama bak muhabbeti bölüyorsun, işin kurnaz işin kurnazlığına kaçmayacaksın.
Ya ne diyeyim sen? Almanya'nın enflasyonu kaç? Yüzde beş, yüzde altı değil mi? Hadi yüzde sekiz de. Ama abi aynı deme, aynı deme.
Dünya bir dakika.
Ne kurnazı? Kurnazlığı yapan sensin. Bak soruyorum adama.
Tamam bak ben sana söyleyeyim.
Alman vatandaşı bak sor.
Ben, bir dakika Avrupa'yı görmeye gerek yok.
Av- Avrupa'yı gördünüz mü hiç? Avrupa'yı ama, ama laf atıyorsun oraya.
Ya nasıl gerek?
Laf atıyorsun.
Avrupa'yı Avrupa'yı biz dize getirmişiz. Tamam Avrupa'yı biz dize getirmişiz de.
Ya Almanya'daki enflasyon aynı mı abi? Aynı mı burayla?
Bak sen sen şimdi bir sen şimdi dinle.
Ya hiç etkilemiyor. Kimse etkilemedi yani. Vallahi
Avru Avrupa'yı ben bu kış göreceğim. Götü nasıl donacak? Anladın? Avrupa'yı ben bu kış göreceksin.
Ya. Yüzde iki yüz Putin'den
Avrupa.
Kış bir kış kış bitti bile.
dolayı. Ben ona bak bir şey demiyorum.
Ama göreceğiz.
Kış
Ben bir şey söyleyeyim mi abi?
Bak bu adam ülkeyi ne kadar yükseltmeye çalışsa tamam mı? Bırak Avrupa'yı. Biz içimizdeki düşmandan kurtulamıyoruz kardeşim. Bak içimizdeki düşmanlıklardan kurtulamıyoruz.
Kim abi onlar?
Ya o onlar bellidir de söylemeye gerek yok. Bu vatandaş değil ama. Bu da değil. Ama ama sizi ama sizi bizi yönlendirenler var içimizde.
Biz değiliz. Biz normal vatandaşız.
Bak bu boğaz kenarında oturanlar var ya, o beyaz yalılarda bilmem.
Evet.
Onlar oralarda boşuna oturmuyor.
Evet.
Nasıl Büyükada'da toplantı yapıyorlar diye on beş Temmuz gecesi.
Evet.
Oradakilerin burada şeyleri var. Tohumları var buralarda. Bu ülkede çok var. Onlar bu vatandaşı spekülasyon yapmak için geceli gündüzü çalışıyor. Biz vatandaş olarak onlar kadar çalışsak var ya, içimizde hiçbir sorun olmayacak. Bu kadar kardeşim.
Peki.
Hah.
Sorabilirim, ne iş yapıyorsunuz?
Ben ben beni karışma. Ben ben güvenlik çalışıyorum.
Ya ben size soruyorum Allah aşkına.
Ben güvenlik çalışanıyım kardeşim.
E, güvenlik çalışıyorsun.
Heh.
Seni kurtarabiliyor mu? M- memnun musun?
Hemşerim ben
Şey yapalım.
Ben afak konuşmuyorum.
iki tane iş yapıyorum.
Tamam, sakin sakin.
Geceli gündüzlü.
Ne gerek var buna peki?
Aa, çalışmadan kimse kimseye vermez.
Tatil yap. İki, iki iş yapıyorsun bak ama geçinebiliyor musun?
Heh. Çalışmadan geçiniyorum çok şükür.
İki iş yap.
Çok şükür.
Tatile gidebiliyor musun?
Gerek yok, ben tatil için yaratılmadım. Ben çalışmak için.
Adamlar hepsi gidiyor ama bak yapamıyorsun ama.
Hayır, ben çoluğuma çocuğuma gelecek yaratmak için yaratılmışım.
Ama onlar da yap, gelecek yaratıyor ama tatil de yapıyor.
Tamam, tamam.
Açlık sınırı kaç para? on üç milyar. Şu an bak.
O abi zaten senin tarafında. O abi anlatma, bu, bu abi anlat.
Tamam. Şimdi abi açlık sınırı şu an on üç milyar. Şimdi diyoruz ya geçiniyoruz. Bak şu an sekiz buçuk milyar benim babam maaş alıyor. Tamam, benim babam otobüs şoförü. Yani şu an on üç milyar maaşlar oldu.
Otobüs, nerede otobüs şoförlüğü yapıyor?
Benim babam elektrik. Benim babam İ T T şoförü. Benim babam şu an
İ E T T şoförüymüş.
İ Ö T T şoföründe sekiz bin beş yüz lira aylık almadı ki, o yalan konuşuyorsun.
benim babam benim babam bir şey
Şu an diyor arttı diyor.
E, he?
Artmış artmış. Şu
Ha.
şu an on yedi milyar maaş alıyor, alacak.
an artmış.
Şu an bir şey söyleyeyim.
Ne istiyorsun daha?
Allah bereket versin de dayı bak. Benim babam sabah beşte çıkıyor evden. Gece gece birde eve geliyor. Bak şu an elektrik faturasını ödüyor. Bak ben üç kardeşim.
Tabii ya, herkes ödüyor.
Üç kardeşim. Elektrik faturası var. Benim ablam okuyor. Ben çalışıyorum. Şu an iş yok. Bizi işe almıyorlar dayı.
Bir dakika, baban çalışıyor bir kişi, evde yiyor on kişi.
Şu an
Yok böyle bir şey ya. Sen Almanya'da böyle mi zannediyorsun?
ye, biz de biz yemeyecek miyiz?
Almanya'da karı çalışıyor, koca çalışıyor, oğlu çalışıyor, hepsi çalışıyor. Burada bir kişi çalışıyor, on kişi yiyor, ondan sonra açız. Açsın tabii kardeşim. Bir kişi on kişiye bakmaz ya. Yok böyle bir şey.
Kimi de çalışmadan yatarak maaş alıyor orada.
Yok böyle bir şey ya.
Dayı ben sana diyorum.
İş, iş imkanı yaratsın, herkes çalışsın.
Bak şu an hayır.
Yatarak da maaş alıyorlar.
İş, iş imkanı yaratsın, herkes çalışsın o zaman.
Hayır.
Niye yaratmıyorlar?
Az bir dakika.
Almanya'da herkes çalışıyor. Burada niye herkes çalışmıyor?
Sen çalışmıyor.
Çalışmıyor işte. Çalışmadığı için
İş mi yok?
Dayı çalışıyorum.
problem var.
İmkanı, imkanı yaratsınlar.
İş dolu. Herkes iş arıyor, eleman arıyor.
İnsana, insana mesleki eğitim.
Az bir dakika.
Ya ben, ya bütün
Tek şey var. Çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın.
Abi ben sana çalışmıyorum mu dedim abi. Bak evde şu an biz üç kardeş bir şey söyleyeyim dayı.
Hayır sen değil, kim olursa olsun. Çalışan adam aç olmaz. Çalışan adam bulur.
Bak evde evde beni bir dinle. Bak evde <coughs> beni bir dinle dayı. Bak ben evde üç kardeşim. Benim annem var, babam var, ben varım değil mi? Şimdi e, evde üç kardeşim var. Ablam okuyor, küçük kız kardeşim var, o da okuyor. Ben babam çalışıyorum, annem de çalışıyor. Evde geçinemiyoruz dayı. Bu kadar.
e, hepiniz çalışıyor. Yalan söylüyorsun o zaman.
Ya ya dayı nasıl yalan söylüyorsun?
Ya on yedi milyon lira baban alıyor.
Babam babam bir dakika bir dakika bir dakika bir şey söylüyorum.
beş milyon lira sen alsın. beş milyon lira kardeşin olsa eder otuz milyon lira geçinemiyorsan o zaman cebinde kaç lira, kaç liralık telefon var?
Bir dakika. Bir dakika dinler misin? Bir dakika dinler misin dayı? Beni bir dinler misin? Ben sanayide çalışıyorum. Bak ben sanayide çalışıyorum.
Cebinde kaç liralık telefon var?
Ya dayı telefonu sen ne yapacaksın?
Ha, ya kaç liralık?
Telefonla ne alakası var bu?
Redmi Note sekiz.
Telefon
Ya kardeşim
Ya bu telefonu
ihtiyaç.
beş bin lira sende var.
hala ya.
Bu
Ya
beş bin liralık ablanda
ihtiyaç.
ya dayı Bir dakika bir dinle.
Telefon temel ihtiyaç amca.
Dayı Ya hayır.
İhtiyacı. Sen okul okumuyor okul.
Ya hayır abi bir dur.
Telefonu boş verin.
Ya abi dursana. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben çalışırım. Az bir dakika abi. Ben çalışırım, çalışmam değil.
Telefondan kurtulamadık mı ya?
Ben çalışırım, çalışmam değil. Normal bir işe girer az.
Ya on bin liralık telefon konuşuyorsun cebinde, ondan sonra acım diyorsun.
Ya dayı bir dinlesene. Dayı bir dinlesene. Bir şey bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ya bırak, ablan da var, sende var, baban da var.
Dayı şu an la benim
De ki ilk zamanlar işte dolar eşitti, hani bir nokta üç, bir buçuk liraydı, hani he, iki liraydı, sonra üç liraya çıktı. Mesela şu an acaba geç, biliyorsun kiralar ortalama yedi sekiz bin, dokuz bin, on bin. Evler ev, mesela bir saniye. Ya bak kardeşim eski kiracısındır, ben bir şey demiyorum, bir saniye. Eski kiracılar çoğu yerde kalıyor. Bak şimdi iki yüz bin liralık, üç yüz bin liralık evler bir buçuk iki milyon sayıyorlar.
Tamam.
O doğru, doğru.
Şimdi arabalar ortalama bir araba artık üç yüz binden başlıyor. Çok. Şimdi bu hayat pahalı acaba şunu demek istiyorum.
Bit, bitti mi? Tamam, vereceğim cevabı.
Tayyip Erdoğan da dedi, hatta Cumhurbaşkanımız dedi ki biraz sabredelim dedi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şu an
Tamam,
Tamam.
sıkıntılar var dedi.
tamam,
Tamam.
Aslında onlar da kabul ediyor.
tamam, tamam.
Tamam.
De ki mesela şunu diyebilirsin, iktidar destekleyebilirsin, son derece saygı duyuyoruz.
Tamam.
Bunlar düzelecek, biraz sabredin değil mi?
Tamam.
Bu günler de geçebilir ama ama şimdi her şey süper, her şey çok güzel.
Tamam.
İşte Almanya daha beter dersen o biraz şey oluyor.
Tamam. Tamam. Cevabını vereyim mi?
Almanya beter değil.
Bir dakika, vereyim mi cevap?
Tayyip, Tayyip, Tayyip geldiği zaman bir köyde, bak memleket, bak İstanbul'u demiyorum.
He. Evet. Daha yapıcı konuşalım, daha mantıklı yani.
Köyde bir araba vardı.
Evet. Evet.
Herkes onu beklerdi. Sonra bir evde bir araba oldu.
Evet.
Sonra bir evde iki araba oldu. Üç araba oldu. Dört. Şu an bak İstanbul'da park edecek yer yok.
İlk geldi, ilk geldiği zamanlar diyor art
Park edecek yer yok.
İlk ben anlatayım mı onu?
Bilmem şu yok.
yirmi milyona dayandı nüfus İstanbul'un.
Bu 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 bir
Çok kalabalık.
Anlatayım mı onu?
benzin oldu otuz lira ama su, dün akşam Halkalı'dan şeye iki saatte geldim arkadaş.
Çok kalabalık ama amca, çok kalabalık.
E, kalabalık, niye kalabalık?
on altı milyon nüfus var, yirmi milyona dayandı.
E tabi herkesin arabası.
Vereyim onu. Cevabını vereyim ben.
Bir şey söyleyeyim mi?
Herkesin herkesin.
Bizim Hollanda'dan daha büyüğüz biz. Hollanda sekiz milyon, abi de bilir. İsviçre, İsviçre sekiz dokuz milyon, İstanbul yirmi milyon. on altı milyon da yirmi milyona dayandı.
Onun cevabını vereyim.
Evet buyurun.
Şimdi Tayyip Erdoğan ilk dönem geldiği zaman da ilk
Dur. Heh. Evet. Bak bak ne diyor? İlk geldiği zaman abi.
Ya dur, ya paramı dağıtın.
geldiği dönem yani yedi, yedi
Abi. Abi. Abi bak ne diyor?
Bu Türk lirası. Bak bu bir dolar. Hadi.
Para nerede?
Hadi baba al.
Ya sen sen onu boş versen, sen
Bununla git sigaranı al. Hadi bununla git sigara bile alamazsın.
Tamam bir saniye.
sen, sen onu boş ver, sen gidip çalışacaksın.
Dur.
Bu adama
Sana sıkıntı yok.
Bitireceğiz arkadaşlar. Abi.
Türkiye
Çalışmakta sıkıntı yok.
Abi dur burada konuş.
Türkiye iki bin senesine kadar bağımsız bir ülke değildi. Türkiye bağımsızlığını şu yirmi senede almaya başladı.
Abi Tayyip her şeye zam yapıyor.
Dinle. Her şey parayla değil.
Tamam mı? Tayyip her şeye zam yapınca bitiyor. Ne oluyor, biz yemek yemiyoruz, yemek ya yemek yemiyoruz.
Türkiye bağımsızlığını şu yirmi senede kazandı.
Yemek yemiyoruz ya.
Türkiye I M F'ye borcunu ödedi. Sıfırlarını attı.
Şu an hala borcu var abi.
Uçağını yapmaya başladı. Motorunu yapmaya başladı. Helikopterini yapmaya başladı. Denizaltısını yapmaya başladı.
Şu an sizce şu an Türkiye'nin borcu yok mu?
Türkiye'nin Türkiye'nin on yedi milyon
Dış borcu.
Akbil olmuş on lira ya.
metrekaresini tünellerle donattı. Fabrikalarını yaptı. Orhanlı'dan tut Ankara'ya kadar.
Akbil olmuş on lira.
Peki bu röportaj bitmedi.
Ankara'ya kadar fabrika oldu.
Evet.
Tamam mı?
Ya dayı, dayı öyle bağırmak olmuyor.
Her taraf her taraf
Bir dakika, bir dakika.
Durun
fabrika
Ya dayı.
arkadaşlar, tamam bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Sakin.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyeyim mi abi?
Ee, bölümleri sırayla yayınlayacağız. Sağ ol. Hayır kapatmıyorsun hemen. Bölümleri sırayla yayınlayacağız. Arkadaşlar teşekkür ediyorum herkese. Bak yağmur yağıyor, hava karardı.